Evet, on dokuz Mayıs bayramımızın coşkusuyla hep birlikte yürümeye başlıyoruz arkadaşlar. Lütfen uzun sıra olmaya çalışalım dörderli.
Bir hızla kötülüğü geriliği boğarız. Karanlığın üstüne güneş gibi doğarız.
Ebediyete akıp giden her on senede bu büyük millet bayramını daha büyük şereflerle huzur ve refah içinde kutlamanı gönülden dilerim. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Haydi reklam bitmiyor mu Gökmen? Gökmen.
Bu güzel yurdu bizlere bırakan, bizlere emanet eden Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e ve yol arkadaşlarına saygıyla, minnetle yürüyoruz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Altı güneş orada sırmalar saçar. Altın güneş orada sırmalar saçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Bozulmuş düşmanlar yel gibi kaçar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa.
Hep birlikte eşlik edelim.
Adın yazılacak mücevher taşa.
Fındıklı'da bayram coşkusunu yine hep birlikte yaşıyoruz.
İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Milli mücadeleye destek olmak için canı pahasına savaşan Karakol Cemiyeti'nden Yeni Bahçeli Şükrü'ye, Hamza grubundan Yüzbaşı Seyfettin'e, Mim Mim grubundan Topkapılı Mehmet Canbaz'a selam olsun. İmalat-ı Harbiye'den Eyüp Bey'e, Berzenci grubundan Ahmet Berzenci'ye, Ferhat grubundan Mustafa İzzet'e selam olsun. Kuvvacı kahramanlar Yahya Kaptan'a, Ali Çetinkaya'ya, Şahin Bey'e, Sütçü İmam'a ve Ahmet Hulusi Efendi'ye selam olsun. Kadınlarımız Ayşe Çavuş'a, Halime Çavuş'a, Asker Saime'ye, Melek Hanım'a, Tayyar Rahime'ye, Kara Fatma'ya ve Gördesli Makbule'ye bin selam olsun. Daha önce Çanakkale'de, Çonkbayırı'nda, Kemal yerinde ve daha sonra Adana'da, Maraş'ta, Sakarya'da, Urfa'da, Afyon'da, Antep'te ve İzmir'in dağlarında Mustafa Kemal'lere selam olsun. Selam olsun. Selam olsun. Selam olsun.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımızı Fındıklı'da yine hep birlikte kutluyoruz. Yaşasın laik, demokratik, tam bağımsız Türkiye!
Yeni
Fındıklı'da bayram coşkusunu bir kez daha hep birlikte kutluyoruz. on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramımız kutlu olsun. Çocuklarımızın aydınlık geleceği, ülkemizin güzel geleceği için yürüyoruz. Yaşasın laik, demokratik, tam bağımsız Türkiye! on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda bir gemi çıktı yola. O gemide gençlik için aydınlık, eşit, özgür, çağdaş bir gelecek vardı. Cumhuriyetimizin ikinci yüzyılında inanıyoruz ki o gemi yine gelecek. O gemi bir gün gelecek. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün bizlere emanet bıraktığı Cumhuriyetimizi hep birlikte daima daha ileriye taşıyacağız.
on dokuz Mayıs Atatürk'ü Anma Gençlik ve Spor Bayramı coşkusunu Fındıklı'da hep birlikte yaşıyoruz. Meşale yürüyüşümüzün ardından Hayati Aykut Parkı'nda konserimiz olacaktır. Tüm halkımız bayram coşkusunu yaşamaya davetlidir.
Bayraklar eller havaya. Bugün coşkuluyuz. Bugün mutluyuz.
Bayraklar, meşaleler havaya. Hep birlikte Hayati Aykut Parkı'na gidiyoruz.